İyi günler. Bugünkü videomda bilgisayar güç kaynağından on iki volt, beş volt ve, ve diğer voltajı nasıl elde edebiliriz onu anlatacağım. Bunların benim daha önce pili, pili bitmiş şarjlı matkap, beş volt şarjlı matkap ve led lamba yakacağım. İlk önce yapmamız gereken bilgisayarın ana kablosunu, anakarta giren kabloyu burada dördüncü kablo var. Yeşil ve siyah kablo var beşinci. Bunları birbirine temas ettireceğiz. Yapmamız gereken bu soketin ön tarafında dört ve beşinci kabloyu bir kablo yardımından içine sokarak start yapıyoruz. Yani çalıştırıyoruz. Anlatmak istediğim şu yani. İçine soktuğum zaman ben daha önce hazırladım. Göründüğü gibi başladı güç kaynağı çalışmaya. İlk önce size led lamba yakacağım. Led ampul yakacağım. Led ampulü bu bunu yakacağım. Bu sarı on iki volt, siyah eksidir. İçine sokuyoruz. Göründüğü gibi sarı on iki volt, eksi eksi ve siyahtır. Daha önce burada hazırladığım gibi matkapların burada aynıdır. Sarı on iki volttur. Bu sarı on iki volt, kırmızı beş volttur. Siyahlar eksidir. Ben iki matkabı da hazırladım. Büyük matkabı on iki voltu bağladım. Küçük matkabı da beş voltu bağladım. Göründüğü gibi e, aynı anda çalıştırıyorum. Aynı anda hepsini çalıştırabiliyor bilgisayar güç kaynağı. Evde eski bilgisayarınızdan ve ya da ucuzdan temin edebilirsiniz. Bir daha anlatıyorum. Yeşille siyah temas ettiriyoruz. Böyle göründüğü gibi. Sarı on iki volt, kırmızı beş volt, siyahlar eksidir. Göründüğü gibi. Aynı anda hepsi çalıştırıyor. Güzelce aynı anda çalıştırıyorum. Videomu beğendiyseniz like ve yorum, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.